Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz?
Hiç öyle. Liste falan.
Hı. Yani ben bizi kastetmiştim.
Biz de öyle bir şey yapmıyoruz. Genel olarak.
Küs müyüz?
Yo.
Yok.
Ne yapayım Ayşe?
Ya tamam biliyorum kızdın.
Kızmadım, anlamaya çalışıyorum.
Anlatıyorum işte yani ben o saatte öyle bir yere gelemem derin.
Ya kafede annen geliyor. Açılışta abin. E zaten yemekte tüm ailen. E ben bir tane Şengül'ün bilmiyorum diyeyim bunların hepsi.
İyi, tamam öğretiriz ya.
Olur.
Dur.
Trip atalım diyoruz. Onu da bırakmıyoruz.
Gerek yok ki. Ya biz onlar gibi olmayalım işte.
Kimler gibi.
Yani biraz sen gelirsin, biraz ben. Bir yerde buluşuruz.
Öyle diyorsan.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yabancı konuklar gelecek. Onları turn on the left at the seaside.
Tamam. Bana da versene biraz.
Bir açayım. <laughs> Biraz sen, biraz ben diyorsun.
Hı?
Bana yardım et. Bak, burada olanları buradan tikliyorum. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Ha.